Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Kara Tahtada ispat serimiz devam ediyor ki bu seferki ispatımız aslında formülünü herkesin bildiği ama ispatının nereden geldiğini herkesin bilmediği bir kısımdan. İkinci dereceden denklemlerde kök bulacağız. Biraz uzun bir ispat. Yaslan arkana. Dikkatlice beni takip et. Çok da güzel bir ispatı var bunun. Ax kare artı bx artı c ikinci dereceden bir denklem sıfıra eşitledik. Denklemin köklerini arıyoruz. A sıfırdan farklı olsun ki ikinci dereceden olsun. Diyorum ki ilk yapacağımız hamle ne? X karenin önündeki katsayıyı kaç yazıyorsa yazsın. Biz her tarafı o sayıya bölüyoruz ki her tarafı kaça bölmüş oluyoruz otomatikman? A'ya bölmüş oluyorum. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Elimde ne kaldı birlikte bakalım. Şöyle temize çekiyorum. X kare artı b bölü ax artı c bölü a eşittir 0 ifadesi kaldı. Şimdi burada biraz düzenleme yapmak istiyorum ama yapmadan önce sana bir bilgiyi de hatırlatmakta fayda var. Tam kare ifadeyi bilirsin. X artı 3 bir tam kare ifade olsa bunun açılımını alsak sana desek ki x kare 6x artı 9. Aslında 6x'i nasıl yazdım? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şimdi ben burada bir tam kare ifade oluşturmak istiyorum. Buradaki tam kare ifadeyi oluşturabilmem için hadi gel sana ben onu da anlatayım. Şimdi birinci, ikincinin ne olduğunu bilmiyorum, o soru işareti olsun. Bir de onu 2 ile çarptığımızda kimi elde etmek istiyoruz? B, A, X elde etmek istiyoruz. Bak x'ler gitti. Her tarafı 2'ye böldüm. Benim soru işareti diye ekleyip çıkartmam gereken terim kimmiş? B bölü 2a'ymış. Ben her tarafa, yani bu tarafa da bu tarafa da aynı terimi ekleyeceğim ki işlemin sonucu da değişmesin. X kare artı B bölü A x artı tabii ki ikincinin karesini ekleyip çıkaracağız demiştik. B kare bölü 4a kare. Eşittir dedim. Hocam bunun oldu. Gel onu da atalım karşıya, durmasın buralarda. Aynı terimi karşıya da ekliyorum bu arada. 4a kare. Bu arkadaş da karşıya eksi olarak gitti. Sanırım buraya kadar hiçbir problem yok. Buranın bir tam kare ifade olduğu aşikar gözüküyor. Burada bir eksiklik var hocam. Evet, paydaları eşit değil. Biz bu işlemi yapabilmemiz için bir de paydaları eşitlememiz gerekiyor. Bu ifadeyi de tam kare şeklinde yazacağım sana. Nedir? X artı b bölü 2a'nın karesi yazdım. Eşittir dedim, geldim bu tarafa. Düzenledim burayı da. B kare eksi 4ac bölü 4a kare. Harika ilerliyoruz. Tek sıkıntımız var. Bu kareden kurtulmak. Ne yaparsın? Her tarafın karekökünü alırsın değil mi? Her tarafın karekökünü alıyorum. Bu kare bu ifadeyi götürecek ama dışarı çıkarken mutlak çıkacak. Gel biz bu tarafa geçelim. Mutlak içerisinde nasıl da zevkli bir ispat. Yani film gibi akıyor gidiyor ve eşittir dedim mutlak içerisinde bu ifadeye. Şuradaki ifadenin üst taraftaki kökünü şuraya yazıyorum. B kare eksi 4ac.
Tanıdık geldi mi? Gelmiştir. 4a kareyi de dışarı 2a olarak dışarı attım. Şimdi matematikçiler demiş ki ya bizim böyle tebeşirlerde tahta başında işimiz çok uzuyor. Biz bunu biraz kısaltalım. Bu böyle kocaman ifade yer almasın. Biz onun yerine demişler ki bakın b kare eksi 4ac ifadesi yerine bundan sonra delta diskriminant adını verelim. Şimdi artık onun yerine delta yazacağım. Bir de şu ifadeyi mutlaktan çıkarmaya çalışacağım. Mutlaktan çıkarken bir ifade 1. Aynen çıkar. X artı b bölü 2a eşittir kök delta bölü 2a. Neden böyle çıkardığımı anladın artık. İkincisi de şöyle çıkacaktır. X artı b bölü 2a ifadesi kalıyor. Karşı taraftaki ifade nasıl çıkacaktır? Eksili. Eksi kök delta bölü 2a olarak çıkacaktır. Buraya kadar her şey güzel. Artık yapmamız gereken ifade şu. Sen karşıya git, sen karşıya git. Paydalar da eşit olduğu için birinci köküm gelmeye başladı bak. Artı karşıya eksi olarak gitti. Eksi b artı kök delta bölü 2a. Geldim buraya. X2 köküm elde edilmiş oldu. Dış karşıya attığımda eksi b eksi kök delta bölü 2a. Vay be. Ne güzel de bir ispat olmadı mı ya? İspat bitmiştir arkadaşlar. Muhakkak evde deneyiniz. O zaman benden bu kadar. Başka bir kara tahta videosunda başka bir ispatta görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Sen deneyi koy. Hoş kal. Hoşça kal.